Evet, kanala hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Evet, psikolog Tuğba Doğan. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok sağ ol, çok teşekkürler. Biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ki e, bütüncül psikoterapi eğitimi aldım ve bütüncül olarak daha çok dinamik yönelimli çalışıyorum. Yetişkin ve ergenlerle çalışıyorum daha çok. E, kişilik bozuklukları, ilişkilerle ilgili bol bol çalışıyorum diyebilirim aslında.
Hı hı. Evet, o kadar çok şey var ki, e, talep var değil mi? Çok böyle artık bunaldık, bunaldık, bunaldık. İyi ki varsınız. Gerçekten sizden e, terapi almak, e, sizin e, varlığınız olmak bize büyük bir güç veriyor. Bugün de istedim ki ben e, bir YouTube konusu bulalım. Düşündük, taşındık e, Tuğba'yla narsist kişilik bozukluğu, işte narsist sevgililer, narsist eş, biraz bu e, patlayan narsizm üzerinde konuşmak istedik. Narsistlik ne demek? Önce onu sorayım sana.
Eee, şimdi aslında narsist, eee, dediğimizde çok yanlış anlaşılan bir şey bu. Yani narsist dediğimiz şey aslında kelime anlamı, eee, kişinin kendini sevmesi. Yani aslında çok yanlış anlaşılan bir şey. Yani herkeste bir narsistik taraf olmalı. Yani herkes kendini sevmeli. Herkes narsizmde, eee, kendinde, eee, bir parça, eee, böyle bir şey olmalı. Ama bizim bugün daha çok bahsedeceğimiz şey aslında, eee, spektrumda böyle ortada ve biraz ileride bulunan, yani kişilik bozukluğu diyebileceğimiz, kişilik örgütlenmesinin yüksek olduğu şeylerden bahsedeceğiz aslında.
Tamam, evet. Yani peki gerçekten toplumda bu kadar fazla mı? E, yoksa bana mı çok denk geliyorlar <laughs> bilemiyorum.
Ee, biraz fazla. Aslında, e, biz, e, seanslarda narsistleri çok görmüyoruz. Yani onlar genelde, e, şikayet etmek için daha çok geliyorlar.
Hmm.
Yani çevreyi şikayet etmek, yani işte beni bitirdiler, işte beni anlamıyorlar diye daha çok şikayet amaçlı geliyorlar.
Hı hı.
Ama biz daha çok narsistlerin çevresinde zarar verdikleri kişileri görüyoruz. Ama evet, narsistler çok yaygın.
Ha, anladım. Yani şey geliyor, işte benim atıyorum kız arkadaşım narsist ya da erkek arkadaşım narsist ya da eşim narsist.
<laughs>
Artık yıldım, ne yapalım diye kendi yaralarını tedavi etmek için geliyor yani.
Evet.
Anladım, çok iyi anladım. Peki e, tanıştığımız bir insanın e, narsist olup olmadığını nasıl anlarız? Atıyorum flört ediyoruz. E, nedir onun kriteri? Bizim anlayabileceğimiz şeyler var mı, ipuçları?
Yani, e, ilk başlarda narsistleri tanımak çok zor aslında. Yani biz bir ilişkiye girdiğimizde karşıdakinin narsist olduğunu ilk başta, e, şuradan anlayabiliriz. Çok ilgi verirler. Bizi böyle göklerin tepesine çıkartırlar. Böyle bir göklerin tepesinde kendini böyle prenses gibi diyeyim. Niye böyle diyorum? Aslında daha çok erkeklerin narsistik özellikleri taşıdığını görüyoruz. Yani, e, tabii ki kadınlarda da bu var ama benim daha çok karşılaştığım erkeklerin daha fazla buna yatkın olduğu. Yani Böyle işte ne bileyim göklerin tepesinde kendimizi hissediyorsak, olduğundan fazla ilgi görüyorsak, fazla bir böyle hediyeler, jestler, işte böyle şımartılmalar görüyorsak bu aslında iyi bir ipucu bizim için. Ama nedir narsistlerin özellikleri dersek genel anlamda empati yetenekleri çok zayıftır bir kere. Ona ihtiyaçları çok fazladır.
Hı hı.
Ee, mesela eleştirilmeye kesinlikle gelemezler. Mesela oldu ki yanlışlıkla onu bir eleştirdiniz. Yani kendi aklınızdan şüpheye düşebilirsiniz.
Hı hı.
Ya işte sen kuruntu yapıyorsun, ne kadar abartıyorsun, işte yine kafanda kurup kurup gelmişsin gibi böyle daha çok eleştirileri e, böyle kabul etmeyen tutumları olacak ve bunun karşılığında da sizi aklınızdan şüpheye düşürebilirler.
Yani kavga ettiğimizde suçlu taraf biz oluyoruz. Suçlu taraf olmasak da e, o <laughs> Peki, güzel.
Aynen öyle.
Peki e, bunun bir orta yolu var mı? Yani ne yapmalıyız böyle karşı? Hani arkamızı dönüp kaçmalı mıyız? <laughs>
Yani biraz eğer spektrumun diğer tarafındaysa arkamızı dönüp kaçmalıyız aslında.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey düşünün. Yani e, böyle sonsuz, içi boş, delik bir şey düşünün ve siz ne yaparsanız yapın o boşluğa düşecek. Yani siz ne kadar kendinizi beğendirmeye çalışırsanız çalışın, onu ne kadar mutlu etmeye çalışırsanız çalışın, ilişkinin ilk başındaki yere mümkün değil dönemeyeceksiniz. Yani hep fedakarlık ettiğiniz, kendinizden verdiğiniz bir şeye dönüşecek maalesef.
Hmm, peki güzel. Ee, peki atıyorum şu farkındalık var mı? Kişi işte ben narsist kişilik bozukluğum var Ee, ama işte atıyorum sevgilimi çok seviyorum ya da eşimi çok seviyorum. Hani e, tedavi olmak istiyorum.
Hı hı.
Yani bana bir şeyler yapın. Ben de hani o, o boyuta gelebilir miyiz?
Hı hı.
Yani hani e, fedakarlık yapsak, gerçekten o kişiyi kaybetmek istemesek, hayatımızda olsun is- istesek yani hani o bir orta yolu var mı?
Hı hı. Hı hı. Eee, ya şöyle, aslında narsistlerin en çok terapiye gelme sebeplerinden bir tanesi biraz önce dediğim gibi bir diğer tarafı şikayet etmek için geliyorlar. Bir de narsistler ayrıldıklarında, yani karşı taraf onları terk ettiklerinde çok fazla terapiye geliyorlar. Yani nasıl olur da ben terk ediliyorum ve o kişiyi kazanamıyorum diye böyle içlerinde çok büyük bir şey hissediyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama dediğiniz şey maalesef ki çok zor. Neden çok zor? Bunu da söyleyeyim. Çünkü o kişilerin kendi içlerine dönmeleri, kendi işte ne bileyim içgörü yani olması çok zor bir ihtimal. Yani içgörü olmadığı için, empati yapamadıkları için aslında. Yani burada aslında e, asıl uyaracağımız, asıl böyle e, dikkat edilmesi gereken kişi bu kişilerle birlikte ilişki kuran kişilerin e, bize şey için gelmemeleri, yani onları değiştirmek için gelmemeleri. Çünkü bana gelenlerin çoğu işte ben bunu nasıl değiştirebilirim, nasıl iyi yapabilirim, nasıl işte ona iyi gelecek şeyler yapabilirim, ilişkinin ilk zamanlarına nasıl dönebilirim diye daha çok geliyorlar maalesef ki.
Ay çok kötü.
<laughs>
<laughs> Peki e, çocukluk dönemine geçelim. Yani bunun belli bir yaş başlama yaşı var mı? E, genelde e, para kazandıktan sonra mı kişi narsist olur? Yani hani er, bir, bir çocuğun narsist olma olasılığı var mıdır? Hani hiç bilmediğim için soruyorum gerçekten.
Hı hı.
E, biraz onlardan da bahsedebilir miyiz?
Evet, evet. Hı hı.
Ya da çocuğumuzda narsist kişilik bozukluğu Görürsek ne yapmalıyız?
Hı.
Yani böyle bir durum hani çok yaşanır mı ondan da emin değilim ama.
Yani şu şekilde, e,
<laughs> Çünkü narsist olabilmek için açıkçası biraz paranın olması gerekiyor değil mi?
hı hı.
Para olmadan narsist olunur mu?
Evet, narsistler genelde hep başarılı kişilerdir zaten.
Başarılı yani olmaz ya da işte çok yakışıklı ya da çok güzel olman lazım. Hani çirkin olup narsist nasıl olacaksın? Hani bir yerde <laughs> bir <laughs> zor olur yani. Hani olabilir bilmiyorum ama e, senden dinleyelim.
Hı hı. Eee, biraz önce dediğine değinirsek, eee, şu şekilde, aslında orada, eee, bir balon düşünün. Eee, o balon böyle hep şişkin olmalı onlar için.
Hı hı.
Yani biraz havası inince hemen tekrar şişiriyorlar. Yani biraz inik olmasına tahammül edemiyorlar. Ya da şöyle düşünebiliriz, bir pizza dilimi düşünün. Bir parçası eksik. Yani bunu görmek mümkün değil. Yani hep dolu kısma odaklanan, hep işte o doluluğa odaklanan bir kısım. Yani yakışıklı olmayabilir, güzel olmayabilir, parası olmayabilir ama onun eksik olan kısmı görme ihtimali yok. Zaten görse dağılacak, parçalanacak. Yani o yüzden de pek görmezler.
Hı hı.
Çocukluk dönemine geçersek, evet bu daha çok böyle yetiştirme döneminde sıfır üç yaş, işte bazen sıfır altı yaş ama daha çok sıfır üç yaş arasında oluşan erken dönemde ailenin yetiştirmesiyle, fazlaca işgal etmesiyle bazen, bazen de onların da, e, onu aşırı derecede pohpohlamasıyla, yani onlar da karşıdaki çocuğu görmeyip daha çok kendi kafalarındaki çocuğu görüyorlar. Yani işte sen onun oğlusun, sen bunun kızısın, sen bunu yapamazsın, işte sen işte seni kimse ağlatamaz.
Hmm. Sen Bihter Ziya gitsin. <laughs>
<laughs> Tam, tam buna benziyor. Yani bu aralar dizilerde çok popüler yani narsist kavramları.
Değil mi?
E, o Yalı Çapkını dizisinde özellikle, e, orada, e, dedenin hani böyle sen onun torunu, sen benim torunumsun, sen Korhan torunusun, işte sen şusun diye aslında orada tam bir narsist yetiştirme görüyoruz. Yani o o kadar özel, o kadar dışarıdan soyutlanmış birisi ki yani ağlayamaz, işte zayıf duramaz, hiçbir şey yapamaz. Hep o dediğim balonu şişirmek zorunda, hep şişkin tutmak zorunda. Aslında bu bir narsist yetiştirme türü diyebilirim örnek olarak.
Türü diyebiliriz, evet. Ya çok çok acı. Peki e, narsist bir e, kişi daha çok hangi e, kişiyi eş olarak seçer?
Hmm.
Yani böyle bir avlanma mekanizmaları var mı onların da? Yani herhalde bir narsist narsisti flört etmez herhalde yani bilmiyorum, birbirlerini bıçaklarlar herhalde.
Çok zor. <laughs> <laughs> Evet, yani bu çok az görülen bir şey. Yani tabii ki bazen denk gelebiliyor ama benim böyle bir deneyimim olmadı. Ama evet, yani hani orada birbirlerini bıçaklayabilirler. Daha çok böyle, e, aslında böyle iki tür görüyorum. Bir tanesi bu tam bana layık, bu beni taşır, bu benim yanıma yakışır dedikleri türde birilerini. Hani böyle, e, tutması zor kişileri, böyle ikna etmesi zor kişileri seçiyorlar ve, e, böyle onların ayaklarını yerden kesiyorlar.
Hmm.
Hani, e, ben ancak bununla birlikte olabilirim dedikleri kişileri. Bir de daha çok gördüm böyle biraz öz değer, öz değer duygusu düşük, e, ne bileyim kendine öz saygısı düşük kişileri daha çok seçiyorlar. Yani o kişiler zaten, ya şimdi şöyle, Bir narsisti ilk başta tanımak zor ama daha sonrasında bu aşağılamalara, bu suçlamalara maruz kalmayıp ayrılanlar oluyor. Ama öz değeri düşük olan kişiler kendilerini zaten suçlamaya çok meyilliler.
Hı hı.
Yani zaten ben ne yaptım, acaba ben mi mahvettim? E, o narsistlerin tuzaklarına daha hızlı düşüyorlar ve o sorgulamayla birlikte ilişkinin içinde daha çok kalıyorlar.
Hı hı.
Daha fazla düzeltme, daha fazla karşıdakini kazanmaya yönelik bir şeyler yapıyorlar. Mesela bir kişinin ilişkisi bitmiştir, zayıf bir zamandadır, babasından yaralıdır.
Hı hı.
Orada narsistin onu avlaması daha kolay oluyor. Yani çünkü onu böyle o kadar yerden ayaklarını kesiyor. Oh diyor ya ben diyor işte diyor bundan sonra mutlu olacağım diyor. Hayatı diyor kurdum diyor, kimseye ihtiyacım yok diyor. Ta ki o kişiye güvenene kadar, sonrası yine aslında en iyi bildiği o suçlanma, aşağılanma döngüsüne geri girmek aslında.
Ve toksik bir ilişki başlıyor.
Tam.
Ondan sonra da kopamıyor da aslında.
Aynen öyle.
Gidiyor, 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 gidiyor. Peki şunu sorayım. Ee, arkadaş olarak e, narsistler nasıldır?
Hı hı.
Yani arkadaş çevreleri nasıllar? Bir narsist arkadaş olmak iyi bir şey mi?
E, yani <laughs>
<laughs>
Tamam. E, yani aslında e, arkadaş ortamında da aynılar. Yani hep kendilerinden bahseden, hep kendilerini öven, bugün bu arabayı aldım, işte ben de e, şuraya gidiyorum tatile, işte ben de bunu yapıyorum diyen, böyle pek eleştiri kabul etmeyen.
Hı hı. Hı hı.
Yani aynı şekilde yani hep ondan konuşursunuz.
Peki egoyla bir hani egosu yüksekle narsist arasında bir fark var mı?
Ego kelimesi, hmm, evet, e, ego kelimesi e, psikolojideki anlamı yanlış kullanılan bir kelime.
Nasıl ayırt, ayırt edebiliyoruz onları?
Ego aslında çok sağlıklı bir şey. Yani psikolojide egosu yüksek kişiler sağlıklı kişilerdir ama o biraz orada farklı kullanılan bir terim.
Hmm.
Yani hani bizim hani Türkçe'de böyle yerleşmiş ama aslında aynı şey değil. Yani narsizm böyle bayağı bencil, kendini seven, işte kendine laf söyletmeyen ve empati şeyi, duygusu, empati yapma yeteneği çok düşük kişilere diyoruz direkt.
Şu kişiler. Peki senin mesela söyleyeceğin şeyler var mı? Benim sormadığım, aklıma gelmeyen.
Hı hı. Yani e, aklıma gelen en önemli şu oluyor aslında. Dediğim gibi ben hiç terapilerde narsistleri çok yoğun görmüyorum. Az görüyorum. Yani daha çok onları mağdur ettiği kişileri görüyorum. Ve o kişilere şunu söylemek istiyorum. Sizler kendinizi değiştirmek için, kendinizi iyileştirmek için, kendinize yatırım yapmak için terapiye gelin. Yani karşıdaki kişiyi değiştirmek, onu iyileştirmek ve onu iyileştirdikten sonra ilişkiyi düzeltmek gibi bir şey söz konusu maalesef ki değil.
Çok üzücü ya ama böyle olmamalı. <laughs> Bu kişilik bozuklukları maalesef tedavi edilmiyor değil mi ya?
<laughs>
Of, çok zor. Yani çok uzun yıllar değil mi?
Ediliyor ama çok uzun yıllar sürüyor. Hı hı, evet, uzun.
Uzun şeyler. Belki o biraz farkındalıklar artılabilir böyle programlarla.
<laughs> Aynen.
Belki bunu izleyen narsist kişilik bozukluğuna sahip insanlar böyle bir düşünebilir.
Hı.
Allah ben narsist miyim falan diye böyle. Böyle hani belki e, bu vesile olmuş olur yani.
Belki.
E, bilmiyorum.
<laughs> Umarım.
Olabilir yani hani.
Olabilir tabii, neden olmasın.
Yani çok kişiye ulaşıyoruz çünkü.
<laughs>
E, ayağına sağlık. E, kanala geldin, renk kattın.
Evet. Çok teşekkür ederim.
E, bu e, yorumlara da hani sizin de böyle çevrenizde narsist kişilikleri varsa ya da öyle bir ilişkiniz varsa neler yaşadınız, ne yaptınız, ne ettiniz, e, bize de hani yorumlarda e, yazarsanız seviniriz. Çünkü şey de çok önemli Tuğba. İnsanlar mesela yorumlardan da birbirlerine destek oluyorlar.
Hı hı.
Ben onu çok görüyorum.
Evet.
Instagram'da da aynı şekilde, YouTube'da da aynı şekilde. Hani bunu sadece şey olarak söylemiyor mesela, işte cilt bakımı ben şunu kullandım diyor. İşte ona diyor ki işte ben şunu kullandım, bak ona da dene diyor falan.
Hı hı. Evet.
Ben böyle şaşırıp kalıyorum yani, benden çıkmış oluyor yani.
<laughs>
Böyle insanlar şey yapıyorlar, birbirlerine öneride bulunuyorlar. Belki bu konuda da insanlar birbirlerine öneride bulunabilirler. Ee, ayağına sağlık tekrar, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Görüşmek üzere.
Çok güzel bir sohbetti.